Merhabalar sevgili YouTube. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlık saatiniz yerinizdedir. Bugün sizle bu ilk boss'u öldürmeye gideceğiz. Bu süre zarfında ben pelerin falan yaptım zaten, biliyorsunuz hani nasıl yapıldığını. Böyle şu da pişsin. Ondan sonra bunları yerleştirelim. Uyuyalım ve gidelim. Ne oluyor kardeşim? Şşş. Buraya gel, buraya. Allah Allah. Değişik cins bir yaratıksın. Ha, bir tane daha geliyor. Gel. Evet abi, sonuç itibariyle etlerimiz pişti. Yat uyu abi, misler gibi. Hemen etleri yerleştirelim dolabımıza. Rüyanda yukarı doğru akan bir nehir ve toprağın içine doğru büyüyen filizler görüyorsun. Vay. Günaydın kardeşim. Evet. Buraya değil de yiyeceklerimizi de buraya yerleştirelim. Şimdi. Şöyle yapacağız abi. Bundan 6, 5 tane alsak işimizi görür. Şöyle. Şöyle. Bunları direkt yerleştir. Onun dışında kapasitemiz gayet iyi. Yiyecek durumumuz yeter. Yani boss için yeterli seviyede. Ve artık boss'a gitmenin vakti geldi. Hadi sabah. Evet, yiyecek olarak da şu üçlemeyi tercih ediyorum şu anlık. Haydi gidelim. Bu arada abi haritada bir yer işaretledim. Bu işaretlediğim yer gezerken gördüm. Aa, tipe bak peşimde. Aa. Ha, ne diyordum ben? Haritada bir yer işaretledim. Bu işaretlediğim yer dungeon abi. Oraya da gireceğiz inşallah. Islandık biraz, sıkıntı değil.
Canım bayağı 102 oldu. Güzel. Bu üçleme gayet beni götürür. Hatta bir de yaban mersini buldum abi. Bu yaban mersini de farklı aslında. Yaban mersini ile mantar aynı şeyi veriyor, gücü veriyor. Terbiyesiz, git buradan. Gel gel. Bunlar artık çerez. Yani çıtır çerez bunlar. Tabi buradan uzaklaşırız bir süre sonra. Hala geliyor mu o yaratık peşimden? Yok ki. Gelmiyormuş. Tabi bunu da görüp de buna vurmamak olmaz. Sopayı bir tık geliştirecektim ama sopa yerine abi pelerin yapmaya karar verdim. Burada böyle bir yer mi varmış? Ve ben mi görmemişim bunu? Tamam, böyle uğraşmayalım. Abi gece olmadan boss'a doğru gidelim biz. Gel gel. Yakalarsın belki. Çok deli dehşet koşuyorum yalnız. Sürpriz. Silahlarımı aslında kullanmasam iyi olur ya. Tamam, bak o kadar domuz avladım. Yani aradım. Bulmaya çalıştım falan. Hiç çıkmadı. Ya gerçekten ortalıkta domuz göremedim. Yani şu anda da böyle bir domuz görmesi bir enteresan geliyor. Biraz taş alalım. Bunları almam gerekiyor, pardon. Mantarı kolay bulamıyorum abi maalesef. Denk geldim, alın abi mantarları. Ya ben base'imde bir miktar depoluyorum zaten, hani ne olur ne olmaz ölürüz kalırız diye. Ki ölürsem zaten kıyafetlerimi almaya kesin gelirim yani.
Alayım abi. Kaç kaç, bana bulaşma. Evet abi. Şunu artık içimize alabiliriz. Boss'la savaşacağımız yere geldik. Şunları arada indireyim. Bunlar boss zamanı eğer yanımda olurlarsa iyi olmayacak çünkü. Diyorum ya size ya. Hani böyle de olmaz yani. Oo. Wow. Şş, sakin ol şampiyon. Hadi. Koş abi. Hop hop hop. Aa. <laughs> Donma. Suyun içi olmaz kardeşim. Abi. Keşke buraları bir temizleseydim iyiydi.
Koş. Kardeşim sakin olur musun? Hadi hadi hadi. Şu stamina dolmasını bekliyorum abi şu anda. Saldırmayacağım dolana kadar. Hadi ama, hadi ama. Abi nereden çıkacağını bilemiyorum ki. Böyle saçma bir şey. Yes. Abi ne kadar sürdü bilmiyorum ama. Her şeyi aldık mı? Öldü bu. Onu kurban taşlarına adak olarak sun. Aa, selam savaşçı diyor. Dur. Hugin konuş. Yitik avı ganimetini kurban taşlarına götür ve tanrıları hoş etmek için adak olarak ada. Tamam. Mesaj alınmıştır. Domuz av ganimetini atar mısın? Sert çatal, çok sert bir çatal boynuz parçası. Bunu da at abi. Hadi gidelim. Evet abi. Çok kısa bir boss'tu gördüğünüz gibi. Ama boss seviyorum abi. Hani boss şekil olarak gayet güzel bir boss. Ama şöyle şunu belirteyim sadece size. Bu boss bana karşı koyamaz abi. Gel lan buraya. Seni yumruklarımla döverim lan. Ne oldu? Ha?
Abi bu bana karşı koyabilecek bir boss değil. Çünkü kıyafetlerim çok aşırı sağlam. <laughs> Yani buraya çıplak gelmiş olsaydım belki ufaktan dürtüklerdi ama onda da bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Tabii şu da var. Bundan sonraki bosslar da böyle mi? Yoksa gerçekten zorluyorlar mı? Ben şeyi çok merak ediyorum. Ya gel buraya. Evet, sunak taşlarına doğru gidiyoruz abi. Ben boss'u biraz fazla büyütmüşüm galiba kafamda. Hani böyle tamam ben boss'u izlemiştim zaten. Şimdi sonuç itibariyle yayıncılar ilk açtıkları zaman ilk yayınlarında aşağı yukarı bir 3-4 saatlik yayınlarında, ki o kadar sürmüyor bile, bir 2 saatlik yayınlarında hemen boss'u kesiyorlar. Oh, mantar. Evet. Mantar daha yeriz. Aslında mantar yemesek olurdu. Ne oldu kardeşim? Ya sen 0.7 vuruyorsun bana. Terbiyesiz adam. O elini kırarım. Evet abi. Evet. Uf. İlk zinciri kırdık. Yitik adandı. Sana Eikthyr gücü bahşedildi. İhtiyacın olduğu zaman bu gücü kullan. Sonraki hedefin Kara Orman'da yaşıyor. Oraya git. Toprakları keşfet ve kayıp hazine ve kaynaklarını ortaya çıkar. Atabey bekliyor. Evet, gücü etkinleştir abi. Wow. Peki bu gücü nasıl kullanıyorum abi? Zindanlar, yiyecek vesaire. İkisi oturuyor. Aa, orta tuş tekme atıyormuş lan. Tabi böyle atmıyor da.
Acaba nasıl kullanıyorum ben bunu? <laughs> Var mı? Sağında solunda yazıyor musun? Evet, zaten bunu veriyor bize. Bundan sonraki boss şuralarda bir yerlerde muhtemelen. Çünkü benim evim burada. Kara Orman hemen evimin dibinde. Tamam dostum. Bir dakika, nasıl kullanıyoruz abi biz bunu? Av ganimetleri değil. Bu değil. Ha, şöyle mi basacağız? Yok. Bir dakika. Ha, yitik güç F. Ya hak. Ne kazandırıyor bana bu güç? Aa, daha az yoruluyorum. Okey. Haydi evimize gidelim. Evet, staminam daha az gidiyor. Yani bu bence güzel bir yetenek. Tabi diğerlerinin yeteneklerini bilmiyoruz. Yani ben bilmiyorum en azından. Muhtemelen bir yetenek kullanabiliyoruz. Öyle anlaşılıyor buradan. Ama benim gayet de işimi görecek şey, en azından öbür boss'u keserken kullanırım abi misal. Sıkıştığım yerde basarım. Baksana abi. Koş koş. Bitmiyor. Misal yüzerken kullanırım. Selam. Selam canım. Yoruldum. Sakin olun, size dokunmayacağım.
Benim canım niye 77'ye düştü? 100, ha, 76 düşüyor. Ha, koş abi şimdi. 100 bakalım. Şimdi buradan karşıya çok rahat bir şekilde geçer misin? Yüzerken ki stamina düşüşü değişmemiş galiba. Aynen, o hemen hemen eskisi gibi duruyor ya. Onda bir değişiklik yok. Abi şuraya gideceğim. Baksana deli gibi koşuyorum. Kardeşim sen sıkılmadın herhalde benim peşimde koşmaktan. Şimdi şu ağaçları biraz keselim. Odun lazım olduğu zaman kütüklerini kullanırız da. Kaç abi. Oha. Lan bu baltayla keserim lan seni. İnşallah ölmem. Güzel. Allah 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 Allah. <laughs> O alana girmek istemezsiniz abi. Abi kütükler çok fena vuruyor ya. Hani öyle böyle değil. Yık abi buraları. Bunların içinde maalesef o yaratıklar türüyor. Yeter bu kadar. Yani bunları birbirine vurdurarak da kırdırabiliriz aslında. Hayırdır, buralarda dal ne alakası var? Evet, meşalelerim gayet iyi durumda. Haydi gidelim. Nerede benim ateşim? Her zamanki gibi ateş başında bitirelim bu işi.
Evet dostlarım, bir boss kesiminin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.